Bayanlar ve baylar, Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. WWE 2K15 Showcase moduna, serimize daha doğrusu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde bir yaratıkla birlikte yaratığın gücünü, daha doğrusu bir devin gücünü, Ryback'in gücünü arkamıza alarak CM Punk'ı hem kafesin içerisinde hem de kafesin üstünde alt etmiştik. Kemerini Heyman alıp her nasıl olsa, her nasıl kaçmış olsa da, her ne kadar kaçmış olsa da, her nasıl ne ya, her ne kadar kaçmış olsa da Ryback herkesin gözü önünde CM Punk'ı yerle bir etti ve bir WWE şampiyonluğu yenerek onun kemerini almaya hak kazandı. Ardından hiçbir kemer mücadelesi olmadan CM Punk ve John Cena birbirlerine meydan okudular. İşte bu bölümde John Cena ve CM Punk ile birlikte tekrar onların mücadelelerini izleyeceğiz. Hangisi olacağız? Nasıl bir maç çıkacak? Şimdi hep birlikte görmeye gidiyoruz. Haydi bakalım, yeni bölüm başlasın. Bir WWE oluyor, bir Raw oluyor.
This contest is set for one fall.
Bak gene kemer burada. Nasıl kemer CM Punk'ta olabiliyor hocam?
The accompanied to the ring by Paul Heyman from Chicago, Illinois, weighing 218 pounds, he is the WWE Champion, CM
Benim gözümde Ryback'tir hocam WWE'nin şampiyonu. O zaman yine bir kemer mücadelesi olacak. Ben kemer mücadelesi falan olmayacak dedim ama.
King, CM Punk is a lot of hot air, but one thing he's factual about, he's held the WWE Championship 350 days.
<coughs> Evet, WWE şampiyonu 350 gündür, WWE kemerini 350 gündür elinde bulunduruyormuş CM Punk ve sanırım bu kadar uzun sürede tutabilen herhangi bir kimse yok.
Well, that's true, but will it continue come Sunday at Survivor Series?
Tabi bunun içinde küçük oyunlar, lagalugalar falan oldu ama benim gözümde valla en son kafesin tepesinde bile şunu alt eden Ryback'tir şampiyon hocam. O devdir. Ama yine de ben kararı size ve oyunun tercihlerine bırakıyorum. Haydi bakalım. CM Punk'ın girişi böyle. O Heyman'den nefret ediyorum ya. Dur bakayım. Eğer Cena olursam yine bir iki tane geçireceğim onu. John Cena sahnede. Boston'dan John Cena, West Newbury'den, Boston'dan yemyeşil adam, yeşil dev
Great.
John Cena, CM Punk diyecektim.
John Cena hopes to set a record of his own come Sunday night.
John Cena bizlerle.
If John Cena can win the triple threat match for the WWE title, he will have a record 11 reigns as WWE Champion.
İşte YouTube'da, Twitter'da ve Facebook'ta @JohnCena diye olarak aratıp ona ulaşabiliyorsunuz dostlar. Evet, tipik John Cena girişiyle birlikte artık maçımıza girelim biz.
Yeah, now there's a number.
Kimiz acaba?
Here on Monday Night Raw, it's our main event.
Evet, John Cena'yız.
CM Punk, the WWE Champion, versus 10-time WWE Champion John Cena.
Pinfall'la şey yapacağız. CM Punk'ı indireceğiz. Yani tuş edeceğiz.
And we're just 6 nights away from CM Punk, John Cena, and Ryback clashing in a triple threat match at Survivor Series.
Okey hocam, bu işi bize bırak. Heyman'e bak, gene gelmiş oraya. Uf. Yalnız kaç bölümdür şu pantolonu giyiyorsun John Cena. Şunu bir yıkat artık ya. Leş koktu, yemin ediyorum leş ya.
That'll rattle your organs.
Uf, çok iyiyiz be.
CM Punk goes down hard.
Man, I don't think CM Punk even knows what hit him.
Sakin. Hop, o el bir kere kırılacak hocam. O el cezasını çekecek bir kere. Tabut gibi bu da ya.
We can tell you that John Cena is so proud to have voiced the opening Tonight's show here on Veterans Day, he's always at the forefront of supporting our troops.
Ceset gibi. Oh. Yardı yardı.
And John Cena considers our Tribute to the Troops show the most important show of the entire year.
Oy, John Cena çıldırdı. Herhangi bir şey alabiliyor muyuz yerden? Yok, alttan bir şey alamıyoruz.
Back into the ring now.
Okey hocam.
Wow, he's still down after that.
Okey hocam. Ben niye ipe zıplayamıyorum? Uf, ipe zıplardım ben normalde.
Again with the clothesline.
Gel bakayım buraya gel. Oh, çok iyi be.
What a fist drop. He's looking to fly.
Hop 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 hop, gelme. Heyman. Heyman gelme.
Wow, he's still down after that.
İzleyin hocam. Tüm...
Heads up.
Aa, yapamadım. Tüm dostlara gelsin diyecektim. Yapamadı.
Let's talk about the rules of the triple threat match this Sunday.
Ulan var ya. Yapacağım arkadaşlar. Sizin için yapacağım onu ya.
There's no advantage at all for the champion.
Hop. Oh.
In fact, there's a disadvantage. CM Punk could lose the title and not even be involved in the decision.
Tamam. Şu küçük olanı. Şu bir.
You know, it's every man for himself, and the X factor in all this is the monster, the beast Ryback.
Şu bir hocam.
He's had only one blemish on his record, and that was because of the actions of rogue referee Brad Maddox.
Haydi.
And Brad Maddox certainly paid for it.
Haydi. Hazır. Tüm 50 bine gelsin.
How impressive was it when Ryback just massacred Maddox earlier tonight?
50 bin dostumuza gelsin şu. İzle izle izle.
You know, I wonder if we would have gotten this great main event here tonight if A.J.
You can see me. Aa!
Lee was still the general manager of Raw.
Yalnız yaptığım hareketi de yapacağım lan.
Well, of course, AJ stepped down as general manager a few weeks ago following accusations she'd been fraternizing with an unnamed superstar on the roster.
CM Punk. Üstüne düşeceğim senin bu şekilde. Pislik. Göreceksin. Bir böcek gibi ezeceğim seni.
And as we all now know, that unnamed superstar turned out to be John
Anam anam anam.
And this
Cena.
<coughs> Allah, hep beraber dostlar.
all started when it was revealed that John Cena and AJ Lee shared what was being called a business dinner.
Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Allah.
Since then, Vickie Guerrero has been hell-bent on revealing their relationship as anything but business.
Daha hastalığı tam atamadık. Şu bir. Şu iki.
Punk got rocked.
John Cena's looking to fly.
Geliyor hocam, geliyor. Aslında diğer taraftan mı atlasaydık acaba?
He's having a seriously hard incoming.
50 bin dosta gelsin hocam. You can see me. Bitch. Woohoo!
It's been some rivalry.
Çok iyi.
Who will ever forget July 2011, Money in the Bank in Punk's hometown of Chicago?
Perform CTF. CTF yapmamızı istiyor.
Punk beats John Cena for the WWE title and walked out of WWE, holding the company hostage.
Of. Çok iyi be.
It was a night that changed WWE forever.
Yapar mıyım bir signature?
And I have to admit, I thought that night Punk was making a huge mistake. But look at him now.
Bitti artık. Bitti.
He's been WWE Champion for nearly a year.
O 350 gündür elinde kemeri bulundurma durumları falan var ya, bitti hocam hep.
And we thought that night that CM Punk was doing it as the voice of the voiceless, but we would later find out that Punk was doing it for himself.
O durumlar bitti. Hayır hayır, tepeye çıkma, ben tepeye çıkmanı istemiyorum. Ya niye tepeye çıktın? Aa, çok geç kaldım.
He wasted too much time on that one.
Of, bu çok kötü oldu. Acıtacak, acıtacak, acıtacak. Ne yapıyorsun oğlum? Şş, alo, millet izliyor lan. Evde sandı kendini. Au.
Oh!
Lan git cinsel işlerini AJ Lee'nin üzerinde dene. Psikopat, bizim üstümüze ne deniyorsun lan?
Oh, and he got dropped.
Ha? Cinsel deneme tahtan mıyız biz senin? Cinsi sapık ya. Gel buraya gel.
Both these superstars employ so many offensive options, including imposing submission maneuvers.
Bitirdim lan seni, gel. Mahvettim seni, gel.
For Punk, it's the Anaconda Vise.
Donunu çıkaracağım milletin önünde. Donunu.
Incredible move by John Cena.
Huhu.
Bitirdik ya. Yalnız sürünüyorum hocam. Adamı bitirdim, ben sürünüyorum. Onu.
I don't know how much more damage he can take.
Oy, güzeldi.
Well, going to the top, high risk.
Geliyorum geliyorum. Heyman uzak dur benden, kafanı kırarım.
You can see him struggling to
50.000 dost için gelsin bu. Of! Tam yerine rast geldi. Manzara koydu. Ama
Punk turns it around.
baba bir geriye dönme çabaları.
Punk can change the outlook of a match in an instant.
Bir geriye dönme çabaları. Uf! Bir böcek gibi köşede. Lan ne yapıyorsun? Bir böcek gibi köşede ezeceğim seni. Ah! Billüğüne billüğüne vurmam mı adamın? Al. Of.
And down he goes.
Yaparız bir signature be. Yapamıyor muyum?
You know, CM Punk has now tied Diesel with the 9th longest title reign in history at 358 days.
And if he gets to Monday, he'll move into 8th place, passing Hulk Hogan's second reign.
Aman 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 aman.
It's amazing when you think of all the greats that CM Punk has passed during this amazing WWE title reign.
Oy fena. Fena pislik. O aldı beldeki tümörü aldı.
Yeah, you're right. And many of them are Hall of Famers. I mean, names like Superstar Billy Graham, Bret Hart, Shawn Michaels, and Stone Cold Steve Austin certainly stand out.
Vallahi aldı beldeki tümörü. Ah. Bir daha vursana kardeş. Lan yeter artık.
Oh, the reversal by John Cena.
Yemezler onu. Yapar mıyım? Aha signature. Çıkmıştı be. Çıkmıştı be. Hop.
Boy, did he get dropped or what? Every time he has to get up, it takes more and more effort.
Niye çıkmıyor signature? Bazen çıkıyor bazen çıkmıyor. Ben onu anlamış değilim ya. Ben onu çözemedim bir türlü. Hop. Ay sürükleyemedim. Tokadı koyamadım göbüşüne.
Paul Heyman watching from ringside with the WWE Championship firmly in his grasp.
Bana bak kendine gel. Şakası bile güzel değil şunun yaptığının var ya.
And, of course, Heyman is no stranger to representing WWE champions.
Hazırlık aşamasından tut sonucuna kadar kötü ya. Giriş gelişme sonuç hiç hepsi birbirinden kötü yani.
You know, that's right, King. In fact, Heyman became the first man to manage three WWE champions in a row when he guided Brock Lesnar, Big Show, and Kurt Angle to the gold in 2002.
Uf.
And, of course, Heyman saw many of his former ECW wrestlers go on to later become WWE champions.
Oy, enseye koyarım tokatı.
Eddie Guerrero, Mick Foley, and Rob Van Dam come to mind.
And following Van Dam's championship victory over John Cena in 2006, Heyman presented him with the ECW Championship as well, making RVD the first person ever to simultaneously hold both the WWE and ECW titles.
Şurada finisher vardı. Finisher var. Ya finisher'ı bir kaçırma ya. Hop çok iyi. Evet. Geliyor finisher. Geliyor finisher. Aha.
And look at Cena. Cena's got Punk in the STF, and the champ's in trouble.
Oh, in trouble big time.
Var bu sefer yok hocam. Kaçma imkanı. Bak, ipe koş.
This may be it. He may have to tap here the way he's struggling, trying to get to the ropes.
İpe gidiyor bak. İpe değmesin. İpe değmesin.
And Punk crawling to
Değmesin ipe.
Oh!
the ropes and makes it, and it's going to force the break.
Ya. İpe değdi ya.
CM Punk made it to the ropes.
İpe değmeyi başarıyor CM Punk.
He thought Cena had him beat.
CM Punk'ı hala alt edebilmiş değil John Cena.
CM Punk on the outside. He's hurt.
Aa ne oldu? Bak, sakatlandı mı?
He may have had enough of John Cena.
Nasıl lan? Numara mı yapıyor?
CM Punk crawling away from the ring.
Evet, yavaş yavaş ringden uzaklaşıyor gibi gözüküyor CM Punk.
See, look at this. I think CM Punk wants to leave.
Evet, sanıyorum CM Punk şu an ayrılmak istiyor.
Yeah, I don't think Punk wants anything to do with Cena, but look at this.
Uh-oh.
Got nowhere to go. The roadblock, that's Ryback.
Oo, Ryback usta geri döndü. Allah'ım, tecavüz var.
And now Punk trying to climb that wall, but Cena's got him and back into the ring.
Ay, çok yazık olacak CM Punk'a. Allah'ım. Gidemedi herif.
And this is going to return to the ring.
How much more? How much more are you willing to pay to win this match? This is unreal.
Allah'ım. Çok yazık olacak.
What an impact from that kick.
Çok yazık olacak bu çocuğa.
And again, the feet fly.
Çok artistlenmişti.
John Cena imposes his will.
Artistlenirsen var ya hocam. Mahvederler adamı. Adamı mahvederler.
Look out. John Cena is measuring.
John Cena izini istedi taraftarından, sevenlerinden ve of, bombayı bırak, pimi çekti, ağzına bıraktı bu valla.
And Cena may now be moments away from victory. He's setting it up.
CM Punk kalkmasa daha iyi. Ben olsam, yerinde olsam kalkmam hocam. Hop, çıldırmış olmalı.
Whoa! Cena shaking AA, and what a move!
John Cena artık o kemer resmen benim diyor.
And this has got to be it.
1, 2, 3.
2.
John Cena!
John Cena champion.
Oh my God!
WWE şampiyonu John Cena oluyor.
Champion. And if Sunday, we're going to crown a new champ.
WWE. <laughs> Evet, yeni şampiyonumuz artık John Cena.
John Cena has done what CM Punk tried to tell the world was impossible.
Demek ki John Cena Ryback denilen elemanı sırf... Aha.
Yeah, but let's not forget that man.
Oo. Bu adamı unuttun John Cena.
Yeah, Ryback is thinking if anyone's going to beat CM Punk, it's going to be him.
Unuttun müdür. Kemer ortada. Kim alacak? Aha.
But no, look at this.
Şş, koparacağınız lan, durun. Ne yapıyorsunuz?
Triple threat rules come Sunday.
Aha.
Punk's title reign's in deep trouble.
Oha, triple threat mi yapılacak kafesin içinde? Oha. Arkadaşlar şimdi John Cena CM Punk'ı yendi. Tamam mı? Bu eleman da kafesin üstünde bir önceki bölüm CM Punk'ı yenmişti ya. İşte iki tane kazanan olduğu için kemer konusunda anlaşamadılar. Bu durumda da ne olacak? CM Punk, John Cena ve bu eleman bu kemeri tekrar kazanabilmek için bir üçlü mücadeleye girecekler. Sanıyorum öyle olacak. Hadi bir izleyelim, görelim. Allah'ım neler oluyor ya. Rosalinda'da bu kadar entrika yoktu arkadaş. Yani Fernando Jose ya Rosalinda'yı seçecekti ya da Rosalinda'nın kardeşini. Bu kadar basitti ya. Lan burada kimin eli kimin cebinde, kim kimin kemerini almaya çalışıyor belli olmuyor ki.
Is a triple threat match for the WWE Championship.
Evet, WWE şampiyonluğunu belirlemek için, kesin şampiyonluğu belirlemek için bir triple threat, yani 3 güreşçinin de aynı arenada dövüşeceği bir maç.
Time to go to work.
John Cena bizlerle. John Cena'dan sonra bakalım kim geliyor? CM Punk geliyor. Her ne kadar artık gözümden düşmüş birisi olsa da dünyanın en iyisi etiketiyle CM Punk ve arkasındaki kıl kuyruk bizlerle.
Be accompanied to the ring by Paul King from Chicago, Illinois, weighing 218 pounds, he is the current WWE Champion.
Bu nasıl bir saç yapısı ya? Ve Ryback geliyor. Yaratık ya. Duygu yok. Düşünce yok. Sadece yer, yer ve yer hocam. Başka hiçbir düşündüğü yok.
This year at pay-per-view, CM Punk is 3-0 in triple threat matches for the WWE title.
Yeah, ever since winning the title, CM Punk has not lost a triple threat match, despite the champion being at a disadvantage in the title contest.
Hapşuracağım. <coughs> Allah.
That's right, King. The first man to gain pinfall or submission will be the winner, meaning CM Punk doesn't even have to be involved in the decision to lose the title.
Allah'ım hastalığı bir atamadım arkadaşlar. Affedersiniz tekrardan kulaklara zarar verdiysem kusura bakmayın. Çok özür diliyorum. Ay. Hastalığı hala üzerimden atabilmiş değilim ya. Ihlamur içmediğim, ıhlamur mu içmedim, çay mı içmedim derken John Cena şeyi değiştirmiş.
King, I have to ask you, a lot of people have been talking all week long about CM Punk being paranoid heading into tonight, that perhaps tonight's the night that everything comes crashing down for Punk.
Bu arada CM Punk'ın Retain the Championship. Oha. Maydanoz olacağız galiba.
Do you believe these rumors?
Şampiyonluk maçına maydanoz olacağız hocam.
Well, the pressure of carrying that championship one day away from being a year, of course he's nervous.
John Cena'ya hasar vermemiz lazım.
He almost took his head off with that lariat.
Oy, ikisine birden vuruyor.
Drop! And that was a hard, hard shot.
<laughs> CM Punk neler yapıyor? Efendim CM Punk neler yapıyor?
Look how slow he is to recover here. That was some serious punishment.
Gel bakayım. Cena. Pislik.
Oh, there it is!
Pislik. Sen miydin lan bir önceki maç?
You would think that all three of these men are competing with The Rock somewhere in the back of their mind.
Adamın asabını bozarcasına uf bizi döven ha?
You know, you're right, King. At the Royal Rumble in January, The Rock will challenge for the WWE title.
Biraz da sen vur kardeşim.
And there's a very good chance one of these three men will be WWE champion come January.
Hop, özlemişim. Şu hareketi özlemişim.
Yeah, and you just know The Rock is chomping at the bit.
Bak bak bak, izle izle izle.
It's been more than a decade since he's been WWE champion.
Boynu var ya. Oh, kırarım böyle, o boynu kırarım.
Look at CM Punk here.
Öldü lan herif.
Ah!
Hop.
Does he have his eyes open?
Oha, deve vuruyor lan.
Ryback's in trouble.
Ya bak nasıl bir oyun görüyorsunuz arkadaşlar.
Watch it.
Bir maç öncesine kadar John Cena ile şu herif işbirliği içerisindeydi.
He's putting those educated feet to good use.
Kemer işin içine girince, çıkar işin içine girince işte değişiyor hocam olaylar.
Nice move. Oh, what a painful kick.
Oh, the reversal by John Cena.
Oha, oha.
And what a reversal from CM Punk.
And the knuckles connect.
Aman. Adamsın lan şişko. Helal sana be.
You know, even if CM Punk and John Cena were to form an unlikely alliance here tonight, it's not automatic that they would be able to extinguish the threat of Ryback.
Kemik kıran ya. Ay kardeş çok özür dilerim. Vallahi. Lasa, uuu, gitti kafa. Ya o herife niye vurdum ben ya?
Well, of course, a precedent has been set by Ryback in recent months.
Lan sen de haddini bil.
He has, on numerous occasions, beaten two superstars at the same time.
350 gündür şampiyonluğu vermiyoruz biz burada.
Yeah, with ease, might I add.
Uf.
And this man is a monster.
John Cena açtı. CM Punk indirdi.
Just ask David Otunga and Dolph Ziggler. He beat both of them just a few weeks ago on Raw.
Of. Neler neler oluyor. Aman yarabbi.
Boy, he was able to reverse and get out of that.
Allah'ım.
You hear how his leg connected?
Yani. Uf.
John Cena tweeted earlier this evening about strategy. What do you do?
Kafanı kırarım senin.
Do you try to take Ryback out early?
Well, to do that, King, Cena may have to form an alliance with his archenemy, CM Punk.
Lan bu da bir şiddet içerikli öğe. Bildiğin artı 18 yapıştırmam lazım.
Given what they've been through in the past, I'd be shocked to see a Cena Punk union.
Nasıl hareketler yapılıyor? İnsanlık dışı hareketler var şu an.
Well, whatever your strategy is, you make sure you're never too far away from action. To be successful in this match, you must be a vulture.
John Cena olan John Cena oluyor. Pantolonunu değiştirdiği için, kaprisini değiştirdiği için resmen tepki toplamış durumda
You must be able to pick up the scraps, pick up the pieces.
Last week on Raw, we saw Ryback decimate road referee Brad Maddox in a match that could have rewarded Maddox with a $1 million contract had he won.
rakiplerinden. Uf. Uf.
Yeah, right. Brad Maddox. What happened there?
John Cena tam çıldırmıştı ki.
Don't look at me. I'm just as surprised as you are.
Kardeşim seni korudum bak.
You know, both John Cena and Ryback have a beef with CM Punk.
Kel, seni korudum. Seni korudum. Adamın asabını bozma.
And I don't think it would be smart for either one of them to turn their back on the WWE Champion at any point in this matchup.
Seni korudum ya. Ailemden biri gibi gördüm seni.
In this type of matchup, you need to have eyes in the back of your head.
Saydım, sevdim ve korudum ya.
You never know where the next attack is going to come from. That's it.
Of.
He's done. Of course, our good buddy JBL knows a thing or two about lengthy WWE Championship reign.
Bittim hocam. Şu an bitiş. Şş. Engel olan. Neyse ben kalktım zaten.
Well, John was the longest-running WWE Champion in SmackDown history.
Ya bu triple threat üçlü maçlardan nefret ediyorum. Hakikaten asıl burada kimin eli kimin cebinde belli olmuyor.
It must have been difficult to hold the title for the time he had it, 280 days.
Attack the Cena in the ground grapple.
Yeah, Michael,
Aha.
Oh, look at Punk.
Ne oluyor lan?
Punk's trying to get Cena to tap out here.
He may have to.
And if Cena taps out, oh, wait a minute.
Pes et lan.
Hey, wait, wait, wait.
Aha.
The big guy Ryback.
Aa!
My gosh, he picked CM Punk up like a feather.
Kardeş bırak. Allah'ını seviyorsan. Dur şunu indirelim, birebir kapışırız.
Ryback slamming Punk. And now Cena from behind.
Sen onu nasıl kaldırdın?
Planting Ryback and Cena's, oh my God.
Fıtık olursun yemin ediyorum ya.
Look at Ryback. He's right back up already.
Aha.
Cena can't believe it, neither can I.
Oğlum Jones... Aha, CM Punk dışarı mı çıktı?
That had absolutely no effect on Ryback, and now it's a slugfest.
Düştü mü? Elenmiş mi oldu? Ne oldu? Lan tokatlar konuşuyor.
And the problem here is Punk's out of the equation, King. He can lose the championship, not even be involved in the
John Cena şunu yenerse helal olsun diyeceğim ya.
Oh!
decision.
Aha!
Cena with some momentum.
Adamsın sen ya.
Watch out those steps!
Of. Of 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 of.
Well, those are the dangers of a triple threat match. CM Punk waiting on the outside, pulled Cena out, and then slammed John right into those metal steps.
Hit Ryback with a corner signature.
King, Survivor Series has been the site of some of the most historic WWE Championship matches of all time.
Oha, ona köşede nasıl vuracağız hocam ya?
Of course, 1997's infamous Montreal Screwjob immediately comes to mind.
Hop gel bakayım buraya.
As well as the Deadly Games tournament the following year, where The Rock defeated Mankind to claim his first ever WWE Championship.
Kafanı kırarım senin. Belini kırarım senin.
And let's not forget the most historic WWE Championship match in Survivor Series history.
Sana köşede nasıl signature yapacağız lan biz?
You remember 2004, where our good buddy JBL defeated Booker T to retain the WWE title.
Hop şahanesin CM. CM sen şahanesin oğlum. Of.
Ay yedik. Aman yarabbim, bu çok kötü oldu. Onu da yedik.
Look at Ryback.
Of.
He is really getting the ball rolling at this point.
Öldürdü ya. Bitiyiz şu an yani.
Look at this.
Yalnız John Cena hakikaten öldü galiba. Kalkamıyor herif. Ah şimdi kalktı.
A lot of people questioning Ryback's stamina heading into this match. Can he last a long time in the ring against two superstars the caliber of Punk and Cena? Most of Ryback's matches only last a couple of minutes. Will that be a factor?
Well, that's a great question, Michael, because Ryback has never been tested at length, and in a match like this, these things tend to go long.
Hop şahanesin be.
And he doesn't have just one opponent wearing him down. He has two.
Aha. Ne oluyor lan?
We saw the debut of The Undertaker here at Survivor Series in 1990. Will Survivor Series also mark the beginning of Ryback's reign here tonight?
Şunu köşeye at hocam.
Let's not forget, Ryback is capable of pinning the WWE Champion.
Köşeye yolla şunu. Yolla şunu köşeye, bana bırak sonra.
It was just a few weeks ago that we saw Ryback pin CM Punk in a tag team match in the main event of Monday Night Raw.
Of.
Well, that might have been a sign of what's going to come here tonight.
Aha.
If Ryback can hit shell shock on
Aha. Aha. Abi.
Look at this.
Of.
Beautiful moment in this matchup. Cena
Wait a minute.
went for the AA.
And now Ryback's got Cena up.
Looking for shell shock here.
Öldün Cena. Cena öldü hocam.
Ryback marching around the ring.
Toplaşın cenaze için.
Shell shock to Cena.
Cenaze için toplaşalım.
We have a new champion.
O kim lan? Onlar kim?
Hey, wait, wait, wait,
Who the
Aha.
wait a minute.
hell?
What is this?
Lan.
What is going on here?
Assaulting Ryback.
Bu
Who are these guys?
Hey, wait, wait a minute.
psikopatlar kim lan?
That
Oha, mahalle kavgasına döndü durum.
looks like Roman Reigns from NXT.
Bu kim oğlum?
And is that Dean Ambrose and Seth Rollins?
I think so.
Seth Rollins'e Dean Ambrose mu?
What are they doing?
Onlar kim oğlum?
They've assaulted Ryback.
Aha ya bunlar da yaratık.
Reigns and Ambrose and Rollins.
Bana getirin dedi. Getir iyice, getir getir. Aha üçlü yapacaklar.
Oh my gosh!
Ama bu gerçekten cinsel içeriği falan geçti bu. Ne oldu bu? Nasıl bir tecavüz oldu ya? Tövbe estağfurullah.
Well,
Aha.
this guy's just getting worn out.
Bildiğin bize yardım ettiler lan. Bitiriyorum hocam.
He may get the 3 count right here.
1, 2, 3. CM Punk şampiyon.
CM Punk retains the championship. CM Punk has survived again.
Oh my gosh. You know, I'm not really sure what just happened here tonight.
CM Punk şampiyon oluyor.
What I can tell you, ladies and gentlemen, is that these three men dressed in black with security equipment on rushed the ring and assaulted John Cena and Ryback.
CM Punk'ın şampiyonluğuyla birlikte bu bölümün de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ağzım açık izledim. O ekip kimdi?
They came out here and stood next to us at our announce table.
Bunu bana bir yorumlarda belirtin ya.
And it was plain as day that these men are from our developmental group, NXT.
Niye geldiler? CM Punk'la bir alakaları mı var? Yoksa o dev gibi abinin şampiyon olmasını istemiyorlar mıydı?
You're right. These three men, Roman Reigns, Dean Ambrose, and Seth Rollins, may have impacted the long-term history of WWE here tonight.
Neydi olay? Bunu bana açıklarsanız sevinirim. Ama gerçekten WWE tarihinde uzun süre unutulmayacak, tarihe kazınmış günlerden birisi olarak kalacağı kesin bugünün. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sürçülisan ettim ise affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.